Tabii tarım işi gerçekten zor. Şu anda girdi maliyetiyle birlikte, yani bu ekonomik durumla, ekonomik değişimle birlikte giderek bunun önemi artacak. Ya biz özetle yani 1 metrekarede 1 metrekare alandan nasıl yüksek verim alabiliriz, nasıl üreticimiz mutlu olabilir, bunun hesabına artık girmek durumundayız yani. Kısa zamanda geriye dönüşü olabilen, işte aşı problemi olmayan, bitkisi kolay. 2020 dünya üretimi 3 milyon 300 bin ton, Türkiye'de 546 bin ton. Bizim çileğimiz şu: kökler, yapraklar, kök gövdesi dediğimiz kısım ve yavru bitki. Yüksek olduğunda güneş şu kısma zarar verdiği için yeni gövde oluşturması zorlaşıyor açıkta kaldığı zaman. 8 saat 16 saate kadar. Bakın şu genişlik çiçek tomurcuğu oluşumunu, şurası gövde oluşumunu, yani demek ki 8 ile 12 saat arası bizim için en önemli dönem. 8 ile 12 saat arası dönem hangi dönem? Tam da bu dönem. Dolayısıyla biz bu dönemde bitkiyi nerede tutmamız lazım? Arazide tutmamız lazım. 17-18'lere çıkınca çiçek tomurcuğu oluşumu artıyor. Sonra ne yapıyor? Düşüyor. Nereye kadar? 25'lere kadar. 27-30'lardan sonra çiçek tomurcuğu oluşumu yok. Bu ne anlama geliyor? 30 derecelerin üzerine çıktı mı artık ve Hatay için önemli, Yayladağ için 700 rakımlı yerler varsa şak şak gibi oralarda belki gün nötrler olabilir. Ama onun dışında kısa gün çeşidi kullanmak lazım. Bunun için dekara daha düşük fide, daha az sedde sığıyor. Ama önemli ne kadar, yani mümkün olduğunca yüksek, dar aralıklı ve güzel sedde yapmamız lazım. Yapabiliyorsak o sedde pulluklarını yani kaliteli cihazlar kullanmamız lazım. Piyasa orman toprakları sıkıntısız. Çabala denen bir yer vardı. Ben neye bakın? Yine 80'li yıllar, 80'li yıllar, yine 80'li yıllar, 90'lı yıllar. İspanya işte alçak, bakın önler arkalar hariç açık. Niye bunu yapıyorlar? Yağmur zarar vermesin, hava alsın. Çilek tam. Şimdi burası 2001. Bakın Naci Bey, ilçe müdürü, biraz kiloluymuş o zaman. Biraz önce ziyaret ettim, zayıflamış. Hoca ve cihazlar talep edebilirsiniz. Bu sistemi buraya kurup hızlı bir şekilde dondurup ihraç edebilirsiniz. Sizin ihraç yani Malatya'da artık şu anda bile meyve sebzeyi yiyecek durumda değiliz. Artık bu neredeyse yemiyorsa ben ne yapayım? Bu da büyük bir problem. Siz artık yavaş yavaş meyve sebzeleri bulamayacaksınız, yemeyeceksiniz. O yüzden bu işe önem vermeniz lazım. Bilgiyi toplamanız, bilgiyi almanız lazım. Doğru bilgi, doğru üretim yapmamız lazım.